Şimdi arkadaşlar şöyle bir anahtar üstten açma kapama düğmesi yapacağız ya. Dremelle şöyle. Bunu ben kendime yaptığım için pek görseline dikkat etmiyorum da. Siz böyle müşteri falan yaparsanız tabii biraz belki görsellik isteyebilirsiniz. Bana görselliği pek önemli değil. Yatacağına kenarda bir işe yarasın. Amacımız o. Şöyle bakıyoruz. Şuradan şöyle baktığımızda şimdi yanlarını açmak basit de ben buraya sıfır otursun istiyorum bu. Ama yine de açmadan olmayacak. Hmm, belli ki ben size çoğu videoda söylüyorum ya, bu Dremel konusunda Dremel'i edinin. Bu tür şeylere bir eğiliminiz varsa kesinlikle işe yarıyor. Tabi bunu yerine koyacağız ama yukarıdan yine bu su gitmesin diye ben bunu birkaç yerine silikon sıkacağım. Evet, anahtarı böyle tutturduk. İlla ki bir açma kapama anahtarı olsun tabi. Çalışmasını istemediğim zamanlarda kapatabilelim. Şimdi arkadaşlar pil grubunda buraya ben silikonlamayı düşünüyorum da daha iyi olacak gibi geliyor bana. Şöyle silikon tabancamızla, silikon tabancası faydalı bir alet olsa dikkat edin yani elinize düştüğünde kesinlikle yakıyor elinizi, mahvediyor. Tabi bu silikonun ısınmasını beklerken anahtar olayı, şarj kısmını direkt vereceğim. Sadece şu led lambaların beslemesini anahtardan geçirmeyi düşünüyorum. Yani şöyle diyeyim ben size. Şunu şuradan kestik. Şöyle açtık. Hemen bir ön lehimleme. Bu tür şeylerde eğiliminiz varsa ön lehimlemeyi ihmal etmeyin. Yoksa kablo lehim tutmuyor gibi oluyor.
Sonrasında ise şunu da şuradan şöyle aldık. Böylece artı oradan geçecek. Eksi de şuradan şöyle biraz açalım dedik ama <laughs> olmadı. Gördüğünüz gibi koptu. Bunu da böyle açtık. Şimdi bazen yaptığımız şeylerde bunu böyle yapsaydın, şunu şöyle yapsaydın diye arkadaşlar oluyor da. Arkadaşlar emin olun yapılacak şeyleri ben de biliyorum da. Ama genelde buradaki amaç ne oluyor? En maliyetsiz şekilde bunları yapmak oluyor. Yoksa emin olun yani bizatihi çok profesyonel devreler, ekipmanlar yapmışlığım var. Biliyorsunuz profesyonel şeyler profesyonel para. Bu eksiği direkt bağladık. Evet, yandı. Şimdi bu arada tabi silikon akmaya başlamış. Şöyle. Şunun altına biraz şuraya silikon sıkıyoruz. Hı. Ama sabit tuttu. İlla ki faydası olur. Ben çok sıkıyorum ama siz fazla sıkmasanız da olur yani. Çünkü iki gün sonra bir sıkıntıda çok sıkılan silikonu sökmek de dert olduğu için. Şimdi tamam. Buraya böyle tutturduk. Gelelim güneş paneli olayımıza. Şunu şuradan bir yerden geçirsem ya da nasıl şu delikleri ben su gitmesin diye silikonlayacağım. Deliklerimizi kullanalım. Şöyle bunu. Hmm. Bunu da buradan alacağız. Tabi burada yine ne kullanacağız arkadaşlar? Muhterem dostlarımız.
Benim daha önce internetten getirmiş olduğum şu basit B M S devresine kullanacağız. Lityum olayını az çok artık biliyorsunuzdur. Benim videolardan veya bu işlere eğiliminiz varsa teknik bilgilerden. Lityum pillerde B M S olayı olmadı mı? Olmaz. Bunu güzel yapmışlar. Hem şuradan telefon girişi yapmışlar hem de sağından solundan lehimle de yapabiliyorsunuz. Gerçekten Çin burada kendini geliştirmiş. Şöyle yaptığımızda burada şurada artı eksi var. Ona göre bağlayın. Kaliteli ustalar gibi kafanıza göre bağlamayın. Yani sembollere dikkat edin. Şöyle. Evet, bunu buraya girdik. Şunun çıkışından da şuraya eksi beslemesini şöyle giriyoruz. Zaten adam buraya yazmış. Deliye anlatır gibi. Batarya eksi batarya artı diye. Ben kendim açar kapatırım. Gece gündüz kontrol olayına gerek yok diyorsanız bu B M S'yi yaptıktan sonra işiniz bitiyor. Ben bir tane beş volt L D R devresi de yapmayı düşünüyorum. Ama siz yapmayı düşünmüyorsanız olay burada bitiyor. Bakıyoruz, batarya eksi batarya artı. Şu kablo soyan alet de çok işe yarıyor. Bu şeylere merakınız varsa ekipman çok önemli. Benim videoları sürekli izleyen arkadaşlar ekipmanın önemini tecrübe etmiştir. Şimdi direkt B M S ben pillere bağladım. Sadece anahtardan geçen kısmı öyle yaptık. Şimdi arkadaşlar ben size göstermeden önce şöyle bir devre yapmıştım da. Bakın şöyle L D R devre. Şöyle Şuradan elektrik bağlantısını bir yapalım. Bakın çık çık ediyor. Şurada üç volt röle kullandım ben. Tabi devrede kullandığımız lityum piller üç nokta yedi volt olduğu için arkadaşlar, yani bütün materyaller ona göre kullanmanız gerekiyor. Şurada bir üzerine yüz dört yazan trimpot var. bir K direnç. Buradaki şemada gösterdiği farklıysa ben bir K kullandım. Şurada B C üç yüz otuz yedi N P N transistör. beş volt altı volt L D R L devre yaptığımız zaten L D R L devre yazdığınız Google'a e, bunun zaten devre şeması çıkıyor. Tabi buradaki olay şuradan normalde bunu bir tek led çalıştırmak için yapmışlar. Hani mini bir led yakarsınız diye L D R ile. Ama ben burada röleyi kullandım. Çünkü şuradaki led sayısı fazla. Amper fazla olacağı için yani şuradaki minik transistör bu görevi yetiremez diye düşündüm. Tabi bunun iki çeşit L D R L yapsam bir de direkt çalışan mı yapsam diye düşünüyorum da. O zaman şurada iki tane iki yön anahtar kullanmak gerekir. Hiç öyle yapsam ne olur ya? Yani bir direkt çalışacak bir de L D R ile çalışacak şekilde bir devre yapsak olur. Bir iki kademeli anahtar varsa öyle bir şey yapacağım. Yok gibi maalesef. Olmazsa onu başka bir anahtar aldığımızda arkadaşlar dönüştüreceğiz. Evet, bakıyoruz. Ara ara aldığımız parçaların içinde iki kademe anahtar yok. O zaman arkadaşlar ee, bunu buraya yaptık. O zaman şimdilik burası böyle kalsın. Ben şu devreyi de besleme olarak yani buradaki lityum pille besleyelim. Yani şu aradaki anahtar görevini buradaki röle yaptıracağız, anlayacağınız. Yani bu işe biraz hakim olmayan arkadaşlar ne dediğimi anlamasa da İşe hakim olan arkadaşlar bu olayı bilir. Şimdi şuradan artı eksiye de lehim yapıp buradaki lityum pille bunun bağlantısını yapalım. Ama şu L D R'yi de dışa yukarıya doğru yapmayı düşünüyorum. En azından şu andaki aklımdaki plan o. Biliyorsunuz bazen hesap kitap birbirine uyuşmuyor. Genelde önceden ben size bu devrelerin ön hazırlığını yap öyle çekiyordum da. Allah. Ama tabii <clears throat> özellikle son zaman yaptığım devrelerde artık direkt ön hazırlık yapmadan size gösteriyorum. Daha doğrusu çekiyoruz. Şurada böyle buradaki anahtarın görevini yapacağı için arkadaşlar ben anahtarın altına bağlayacağım şöyle. Şimdi böyle yapıyorum da yani bu anahtarın çift kademesini bulursam bir tarafı açtım direkt yanacak, bir tarafı açtım devreden geçecek. Yani otomatik veya manuel olarak kullanabilme şansım olacak. Şimdilik böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Karanlık oldum, bizim ışık şak diye kendi yanacak. Hesaplar böyle tabi. Uygulamaya dökünce bakalım iş nasıl olur. Burada şuradaki L D R'nin de yani karanlıkta yanması için şuradan bir yerden çıkması gerektiğini düşünüyorum da. Ne oldu? Bizim kablo kısa geldi buraya. Şöyle yapsak. Öyle yapsak olur. Arkadaşlar L D R'nin ışığı görmesi için kafasını buradan çıkaracağız can dışarıya. Becerebilirsek. Burada yine aynı şekilde bir silikon kullanacağız. Olmazsa diyorum ben L D R'ye buraya donduralım silikonla. Ondan sonra içeri kısmı şekli verelim. Hemen silikon tabancasını takalım.
Şimdi arkadaşlar şunu şuraya, şu güneş panelinden gelen beslemeyi düzeltecek B M S şarj devresini buraya koyduk. Şu L D R devremizin de içeriden L D R'sini silikonlayıp buraya koyduk. Bakıyorum. Kısa devre kısa devre gözükmüyor. Evet. Böyle niye yanmıyor diye düşünüyorum ben de. Size bir taraftan gösterirken şuradaki kabloyu lehiminden ayırmışız arkadaşlar. Şimdi tekrar besleme gelmeyince yanmıyor. Acaba diyorum son anda bir şey mi çıktı? Genelde böyle oluyor. Tam yaptım diyorsun. Bazen hesap dışı bir şey çıkabiliyor. Ben de alışkanlıktır da sizde de alışkanlık olsun. Hemen pat diye kapatmayın yaptığınız bir şeyi. Kontrol edin ondan sonra. Evet. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şunu da tabi bunun hesaplamasını yaptık. Kapanma payına göre devre yerleşimine dikkat edin. Yoksa kapatmaya çalıştığınızda kapanmayacaktır. Hmm. Bayağı da güzel oldu. Bayağı da güzel oldu yani şimdi. Bakın L D R'yi kapattım hemen yanıyor. Zaten bütün kontrol mekanizması bu anahtarın orada. Daha kararsızım yani. Kararsızım dediğim konu, anahtarı bulabilirsem yani direkt şey yapacağım ya. Hem otomatik hem L D R çalışır şekilde tasarlamayı düşünüyoruz. Bu arada bunun şeyler neredeyse cihazları onu da bilmiyoruz da uyduracağız. Durum onu gösteriyor. Evet. Şöyle oldu.
Hemen arkadaşlar bugüne dair Hatice netice ne oldu? Gerçi anahtarı şuraya yapsak da olacakmış. Her tarafını şimdi silikonla doldurmamız gerekecek bazı yerlerine su gitmesin diye. Bakın L D R kapandı mı gidiyor. Geri kalan bir tek güneş paneli oldu. Güneş panelini de şöyle çapraz koymayı düşünüyorum ben bunu. Belli olmaz, şuraya bir kap da yapabilirim de. Şimdi planladım. Şöyle üzerine koysak da olur. Bunu tabi bir iki gün böyle bir deneyeceğiz galiba. Randımanlı çalışıyorsa. Bunu da şey de olabilir. Lambayı aşağı koyarız, paneli yukarı koyabiliriz. Yani iki üç çeşit proje var gibi yani. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Ne yapmış olduk? Bir yatıp duran atıl durumdaki led lambayı hayata döndürmüş olduk. Hem direkt böyle çalışıyor, hem de L D R L devrede.